Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Afet Yeri etkinliği geldi. Ara ara gelen bir etkinlik bu. Şöyle ki bölge bölge başlıyordu bundan öncekilerde. İlk sonbaharda başlıyordu. Sonra kum taşı diye devam ediyordu. Yağmur yağdığında sağlığınız düşüyor. Ya da suda yüzdüğünüzde sağlığınız düşüyor. Belli yerlerde askerler oluyor ve onları öldürmeniz gerekiyor gibi gibi uygulamaları vardı. Bakalım bugün hepsi tekrar geri mi gelmiş yoksa kısım kısım mı yapmışlar? Onu görelim. Sonbahara bir gidelim. Evet, tarayıcı abimiz burada. Anton. Evet, haritamızda bir bilim adamı simgesi gördüm. Sonbaharda başlamış. Hemen ablamızın yanına gidelim. Evet. Bu ablamıza tıpkı NPC'lere verdiğimiz gibi hediyeler veriyoruz. Ve bu verdiğimiz hediyelerle dayanıklılık parası elde ediyoruz. Ve o parayla da buradaki itemleri alabiliyoruz. Ve bize özel bir ünvan veriyor. Topladığımız paralarla bu itemleri alabiliyoruz ama onun dışında haritamızı açıyoruz. Evet, dediğim yok etme alanları kurulmamış. Sanırım sadece şu an için dayanıklılık parası kasmak adına hediye verebiliyoruz. Normalde öldürebileceğiniz askerler oluyordu. Onlardan da kazanıyordunuz. Ya da kurtarabileceğiniz rehineler oluyordu. Onlardan da kazanabiliyordunuz. Deneyelim. Yani şu an yanımda hiçbir item yok ama yemeklerle deneyelim. Ay, bunları da vermek istemiyorum. En iyisi eve gidelim arkadaşlar. Alabileceğimiz item alıp gelelim. Evet, geri geldim arkadaşlar ama neden Umut 101'deyim? Size şunu da göstereceğim. Çünkü o itemleri verip dayanıklılık parası kasmak için illa sonbahara gitmeniz gerekmiyor. Aynı kişiler Umut 101'de de var. Hemen şurada.
Donut isimli şahıs. Bandaj da verebilirsiniz. Antiseptik de. Ben neden bu ikisini gösteriyorum? Bunlar kolay yapılıyor ama mesela yukarıda acilen gerekli olan malzemeler var. Canavar tendonu ve ağaç yağı. Bunlardan verirseniz daha çok hatıra parası kasabilirsiniz. Yani normalde bandaj verirsen 200, antiseptik 200 ama %20 ekstra hatıra parası kasıyorsunuz bunları verip. Ben şimdi tekrar gitmek istemiyorum. O yüzden bandaj yapıp vereceğim. Ne kadar da tamamlanır bilmediğim için rastgele üretiyorum. Zaten normal zamanda da kullandığım için. Bakın mesela verdik ya. Şurada dayanıklılık parası geldi 14 tane. Tabii biz bunu tamamlayacağız. Günlük limitimiz var. 300 hatıra parası alabiliriz. Biz şu an 14 tane aldık. Bağışlamaya devam edeceğiz. 94 oldu hatıra paramız. Yani bayağı bir bağışlamanız gerekiyor. Ben bunları tamamlayıp tekrar devam edeceğim. Böyle sizi bekletmiş olmayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 300'ü tamamladım. <clears throat> Limite ulaşıldı dedi. Bakıyoruz. 300 hatıra paramız geldi. Dayanıklılık paramız pardon. Ve 2 tane ünvan kazandık. Onu da göstereceğim ama bu parayı hemen harcamayın bence, biriktirin. Çünkü derece aldıkça aşağıdaki itemlerin de kilidi açılacak. Mesela seviye 2'ye getirdim ben. Seviye 3'te polimerlerin ve formüllerin kilidi açılacak. Bugünlük 300 tane. Her gün 300 tane tamamlıyorsunuz. Aldığınız ünvan özverili bağlılık ve dayanıklı ünvanlarını aldık.
Şu an orta yayılma hızında gösteriyor. Bu daha zorlaşacak. Afet yerinin derecesi. Ben şimdi diğer haritalara da bakmak istiyorum. Hani kum taşında ya da karlı dağlıkta ya da kar dağında, ağız bataklığında herhangi bir şey var mı diye. Diğer haritalara da baktım arkadaşlar ama bu şiddet derecesinde sadece dayanıklılık parası kasabileceğiniz bağış etkinliği açılmış. Belki bir sonraki şiddette daha, hani mesela orta diyor, daha üst düzey bir şiddetli afet yeri etkinliğinde belki bir iki gün sonra dediğim asker öldürme, rehine kurtarma gibi etkinlikler gelebilir. Çünkü diğer serverlarda o şekilde oluyordu. Bir tane frekans cihazı bozuyordunuz. Ayrı para kazanıyordunuz. Asker öldürüyordunuz, ayrı para kazanıyordunuz. Rehine kurtarıyordunuz, ayrı para kazanıyordunuz. Ama şu an için sadece bağış yapabiliyoruz. Haritalardaki yağmurlardan, suda yüzdüğünüzdeki işte suyla temasınızdan ya da kum fırtınasından ekstra virüs kapıyorsunuz ve sağlığınız daha kolay gidiyor. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar ama dediğim gibi afet yeri etkinliğinin diğer adımları da açıldığında onları da size göstermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.